Selam arkadaşlar, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere en son yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Neslihan Atagül'den yepyeni görüntüler var. Ben de görüntüleri sizler için derledim. Başarılı oyuncu Neslihan Atagül bir süredir ekranlardan uzak kalıyor, sağlık durumları nedeniyle. Şimdi ise Hadsiz proje için çalışıyor yalnızca. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.